Am saat de acıktı ya. Babam galiba beni bu ya yukarı gideyim. Hala uyur bu herif ya. Lan, lan nasıl asker lan yerde yatıyor. Baba baba bağladım. Ama suni taraf sapmalıyım. Nasıl yapıyorlar diye filmde böyleydi.
Aa!
Baba. Oh, uh, uh.
Aa, aa, ne oluyor ya? Ne yapıyorsun beni?
Baba.
Pislik, git öpme.
Oh. Aa, baba ne vursun ya bana.
Oğlum ben senin ne ara baban oldum la?
Ya lan ne diyeyim sana, ne diyeyim? Karım abi mi diyeyim? Evinde kalıyorum, çocuklarla vuruyorum. Gerçi senin yenge nerede var ha kalmadı. Ben ev aldığımdan beridir yenge yok.
Sana ne? Sana ne lan? Sana ne? Sana ne?
Aa, aa, ne, ne bileyim baba. Baba artık okul okumam lazım der mi benim?
Doğru doğru. Seni artık kekoluktan ve dilencilikten kurtardığım için artık seni bir okula yazdırmamız lazım keko.
Evet baba, bir de okula giderken harçlık alınıyor. beş yüz altmış dört bin lirayı alayım baba.
Oğlum ben sana vereyim harçlığı. Sen istersen oraya bırak, ben sana veririm harçlığı.
Al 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 sana bu kadar yeter bugün hadi. Hadi Keremciğim yürü.
<laughs> Adama bakıyor, bana harçlık veriyor.
Yürü.
Çabuk çık lan evden. Çık bak, daha çok sinir etme beni.
Ba baba bu baba vallahi şaka yapıyorum. Sen de espri anlamıyor musun? Televizyon izledin gece. Televizyon denen bir şey var. Hani şu aşağı kara kutu var ya.
Ee ne olmuş televizyona?
Oradaki filmde adam böyle yapıyordu babasına. O babuş al bu aş sana yeter diyordu. Geri kalan parayı alıyordu.
Sen öyle filmler izlemiyorsun. Bir daha sana yasak.
Evet. Ya baba ne yazayım? Bir tane daha film buldum. Çok şaşırdım, annemle sen oynuyordunuz.
Aa, aa, öyle filmler izlemek hiç olmaz.
O, bu, o, bu, ay,
Hiç olmaz. Sana film izlemek komple yasak sana bundan sonra. Tamam mı? Bir daha hiç film izlemiyorsun.
bu. Babuş sen onu niye ortaya koydun ki o filmi, ben anlamadım yani.
Sen gel, sen gel, sen gel. Sen gelmeden önce çünkü annenle e, sadece evde yalnız başımızdaydık. Hadi gel.
Ama babuş şehirde şaşırdım yani. Kartun kek diye geliyordu araya, ben onu anlamadım yani.
Oğlum sen sorgulama, sorgulama. Gel şöyle. Okula gideceksin, okulda öğrenirsin sorgulamayı, tamam mı? Hadi.
Babuş bizde YouTube kanalında bir şey varmış orada, Andrew Tate diye bir adam var. Okula gitmeyin diyor ama.
Oğlum o öyle şeyler der, o mahallenin delisi. Sen mahallenin kekosusun, o da mahallenin delisi. Hadi gel gidiyoruz.
Ha tam babuş, babuş okula gitmeden önce ben okuma yazmayı inşallah öğrenirim değil mi ya? Peki ya ben sabah neydim ya?
Bak ben sana ben sana okuma yazmayı en başta öğreteceğim. Bakalım şurada ne yazıyormuş. Oku bakayım şurada ne yazıyormuş.
Oku Allah'ın adıyla oku.
Hayır oğlum bak orada orada abone oldum, like attım yazıyor, tamam mı?
Doğru mu baba?
Evet arkadaşlar, eğer siz de böyle yazdığınız yorumlar, videoyu yazdığınız yorumlar bu şekilde kanalımızda çıksın istiyorsanız, videoda çıksın istiyorsanız siz de kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Bunları yaparsanız kesinlikle videoda yorumunuz çıkar. Değil mi? Değil mi Keko?
Hani arkadaşlar yapıverin vakit. Böyle yapacağız, ben de berbere gidip kaşlarımın ortasını aldırırım.
<laughs> Çocuğun yazık kaşlarının ortası birleşik ya. Oğlum okulda dua etsen de dalga geçmesinler.
Yeni zengin fakir örneği demedim mi?
Zengin Fakir oyununa bir sürü yeni karakter ve bir sürü yeni bölüm geldi. Hemen sen de oyna ve Zengin Fakir macerasında başarıya ulaş. Zengin Fakir oyunu videonun açıklamasındaki linkten indirebilirsin. Ayrıca istersen Play Store'da Zengin Fakir oyunu diye aratarak da bulabilirsin. Baba yarar alıyor ya. Vallahi yaparlar. Karşı benim param var. Hepsinin suratına paramı çarparım böyle.
Evet, para atarsan ondan senin arkadaş olur. Gel bakalım. Yani neymiş kekocum?
Aa,
Eğer bir sorunun varsa milletin suratına para atıyorsun.
usta, ne yapırsın? Usta.
Ya yürü.
Aa, baba rahat mısın ya? Konuşacaktım kızla.
Allah Allah. Küçük küçücük kızlara iş yapma. Neyse ne diyorduk?
<laughs> Benim yaşımda küçük balar hadi size.
Oğlum sen senin keko yaşın büyük o yüzden. Genelde gidiyoruz.
Aa, baba pek boş yaptım babacığım.
Ne neymiş demek ki eğer bir sorun eğer bir sorun olursa öğretmenden sana laf atarsa.
Aa, baba ne oldu baba sana? Baba.
Oğlum bu benim paralel evrenden gelen aktörüm olmasın sakın. Oğlum yazık lan, köpeğe sıkmışlar, bana vurmuşlar. Allah!
Baba sığmışlar oğlum. Babuş ne olacağız ya?
O zaman iki kulhü bir elham oku bakayım sen hızlıca. Başla sen okumaya. Tamam amin. Amin.
Amin. Amin. Allah rahmet eylesin baba.
Haydi gidiyoruz.
Allah bin cesedine para at.
Allah rahmet eylesin.
Allah Allah.
Oğlum mezara para atılmaz da hayvan. Çiçek verilir.
Baba öbür tarafta rahmet gazlarla para versin bari.
Yani
Sen zaten cehennemdesin.
kefenin cebi yok. Kefenin cebi yok. Haydi geri gidiyoruz. Böyle saçma sapan şeylerle ben subliminal mesajlar verme bak.
Allah Allah.
Neyse seni okula götürüyorum tamam mı?
Ha, tamam. O taşan var, taşan var, taşan var. Gel lan buraya, bunlar iyi yemek olur baba. Akşam yemeği yetmiyor.
Oğlum kantinden alırsın gidip tost most alırsın. Tavşanı ne yapacaksın?
Taşı var. Gel lan buraya. Gel lan.
Oğlum dövme tavşanı, dövme bak ben de seni döveceğim he.
Siz eti yok baba, bunun eti talı tutuyor.
Ya oğlum kaç yaşına geldin, kaç paran var, hala kekoluğu bırakamadın. Neyse sen gir şurada. Bak aa, içeride Ali var. Arkadaş edin onunla bir, biraz oyna bakayım.
Aa, merhaba, merhaba, merhaba bak ben de basketbolcuyumdur. Bak nasılım? İyi miyim bak? Top versene bana. Aa, oğlum konuşsana lan eşek. O eşek konuşmuyor.
Git de buradan, ben seninle beraber hiçbir şey oynamam. Git buradan bak, o dalacağım vallahi sana.
Bak sen bana bak, ben nasıl gol atıyorum işte atıyorum. Attım. Gitti mi lan?
Oğlum dalarım lan sana.
Gördün mü lan? Çok.
Bırakmam toplarımı benim.
Senin topların ne demek? Bu devletimizin bize vermiş olduğu üç tane top. Senin topun var top. Sensin top.
Sen gel lan buraya, senin var ya işini bitireceğim.
O lan. Top lan.
Yeni çocuk musun nesin?
Değiş.
Tekerlekli sandalyeyle ikisini de kıracağım. O tekerlekli sandalyeyle kırıp senin münasip bir yerlerine monte edeceğim.
Allah al para Allah biraz uslan la.
Oğlum Ali arkadaşın çok kızdı gibi ya.
Batarız pahalı.
Hiç o paralar falan durmuyor.
Al baba. Baba bu ne? Ucu bucu bir su donmuş saldırıyor bana. Ben bunu bacağını kırarım. Işıltarım bana. Bak baba. Bana hareket yapmasın Allah şimdi.
Oğlum kendini savunman lazım. Kendini savunman lazım zorbalara karşı. Dal şu çocuğa dal.
Baba sen nasıl babası? Bir herif sen nasıl tavsiye verirsin bana? Allah aşkına parayı dur şunu.
Ben şimdi döveceğim onu sana şimdi de. Hele.
Baba. Baba al şunu dans ettim.
Sana öğrendim.
Baba. Baba ne yapıyorsun?
Oğlum adam oldu erkek gibi yumruk gibi Dövüş şu çocukla. Hadi.
Ya ben param var baba şunu diyor.
Lan döverim lan seni dövmezsen.
No. Evde hemen bıçak olup geliyor.
Hayır bıçak bıçağa gerek yok. Az canı var zaten, çocuk olur bunlar.
Baba baba kendimi sallanacağım bak sana göstereyim mi?
Göster bakayım neyle savunacakmışsın.
Bak görüyor musun?
Oha oha, tekerlekli sandalyeli çocuk bıçak takıyor.
Allah Allah al al ah, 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 ah.
Oğlum ne yaptın lan sen? Okul arkadaşını dövecektin sadece, kestin lan çocuğu.
Baba ne yapayım Allah Allah kendini savun dedim ben de savundum.
Tamam tamam, hiçbir şey görmedik, hiçbir şey duymadık, bilmiyoruz. Fakire de hiçbir şey söylemiyorsun, tamam mı?
Ah, ah. Tamam bu fakir çocuğu muydu?
Fakirin torunuydu o.
Baba fakire şunu ver de sussun.
<laughs> Oğlum yani bu ne şey mi?
Şunu ver de sussun.
Mehmetçik sigortası mı ne bu oğlum, mal mısın ya? Çık yukarı çık.
Baba ne diğer amına koyayım burayı keserim ya Allah Allah. Geldim baba.
Niye kesiyorsun oğlum orayı?
Kesek burayı amına koyayım. Evet sizi görüyoruz ne adamı. Seni öldürdük para dedi amına dedim bir yedirttik ya. Hadi.
Çık oğlum yukarı çık. Yeni sınıfın burada artık.
Baba yapma. Nerede baba?
Yeni sınıfın burada.
Çıkıyorum.
Aa.
Aa burada bir tane piç var baba. Baba bak hele. Bu çocuk bir şey.
Lan bebek asker sen okuldan mı atıyorsun? Niye gidiyorsun? Ya evet ben de okuldan atıldım. Şu anda okuldan geri gideceğim. Baldi Hoca beni sınıftan kovdu. Baldi Hoca bunu sınıftan kovmuş.
Baba, baba bir şey diyeceğim. Baylı olacak değil mi? Söyle bana başakmayı bu arada. Hayırdır lan sen? Kimin biraderdin? Kudurumu kala buraya.
Oğlum dur dur dur, Baldi Hoca'ya dalma şu anda.
Yıllar.
Baldi Hoca ders anlatıyor. Eğer onu attıysa sınıftan bir bildiği vardır. Otur bakalım şöyle sırana.
Hı. Bu ne lan? Ben sıramda bu var ya baba.
Oğlum <laughs> herhalde bebek asker sırasına bok yaptığı için Baldi Hoca onu dersten atıyor.
Baba bu ne? <laughs> Baba sen bu çocuğun götünü tutamıyor herhalde ama.
Tamam tamam. Baldi Hocam bakın bu kekoyu ben adam ektim, mal ektim, soğan ektim, git bittim, soğan ektim, sik bittim, getirdim buraya, tamam mı? Şimdi eti sizin, e, kemiği de sizin, her boku da sizin, o her şey de sizin.
Ne diyorsun?
Hadi bakalım dövebilirsiniz isterseniz.
Merhaba, merhaba güzellik. Ne haber? Benim adım da Keko.
Lan geç yerine, yavşaklık yapma bak.
Aa! Aa! Bu öyledirsin ya. Tamam değiştim.
Öğretmeninin sözünden de çıkma, tamam mı? Yani öğretmenin sana şunu, şunu ye dese bile yiyeceksin, tamam mı?
Bu öğretmenim kim? Arkadaşlar öğretmen matbaası şuna bak. Baba yürüzde.
Oğlum ne kadar ayıp, ne kadar ayıp yaptığın şey ya.
Niye bulmuyorsunuz ya? Niye kimse bulmuyor baba? O bekçi yani televizyonda yapıyorlar.
O, oğlum demin dövdüğün çocuk gelmiş buraya.
Ne yapıyorsun lan sen burada benim sesimizi yani oturdu hayırdır lan kabla masada.
<laughs> Adam olacak kalkmayacak bu masadan şimdi. Oğlum geç lan yerine.
Tamam baba sen de yeter ya.
Ha, haydi ben gidiyorum bebek asker, sen de buraya gel. O çantamı da vallahi döveceğim senin. Hadi gidiyoruz ya.
Baba kardeşim neyse gitti ya. Evet merhaba hocam. Şu çıksın lan.
Evet çocuklar, ilk dersimize başlıyoruz.
Bak.
Bu kakayı da yanıma koyan çocuk çabuk yanıma gelsin, çabuk.
Hüsamettin la sana diyor la Aris. Tarikler hocaya.
Sana diyorum Keko, sana diyorum. Sen yeni çocuk değil misin?
Sen kus.
Bu sınıfın kuralları var, anladın mı?
Anladım hocam anladım. Ne yapayım şimdi boku?
Al bunu, ne yaparsan yap şimdi, ye bunu.
Yiyeyim mi? Daha hoca olmaz.
Ye bunu.
Sarapın önünde bas sevdim buz burada vallahi bıçağı atarım senin bacağına.
Sevdiğin kız beni ilgilendirmez evladım.
Lan de sus lan sus lan.
Ye çabuk hadi.
Eşitme beni sus sana. Allah sen bıçağını attın mı?
O bıçağı çabuk bana ver.
Koru üstüne benim lavına.
O bıçağı çabuk bana ver dedim.
Git lan git.
Yoksa elindeki silahı kullanmaktan çekinmem, anladın mı? Son teknoloji bu silah.
Bak bu çağrı silah taşıyası nerede var azıcık oldu arkadaşlar?
Lan sus lan.
Burunda o. Bundan dağdan indim lan seni öldürürüm oğlum. Nerede özgürlük?
Lan sus.
Al bari eşitlik. Gel lan buraya. Gel buraya gel gel.
Oğlum iki tane vursam iki vurumluk canın var bak. Benim dediklerimi itaat etmezsen dayağı yersin.
Hoca hoca Allah Allah. Seni seviyorum yavrum.
Çabuk çabuk.
Senin işin bu.
Silahı bana ver.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel buraya.
Bıçağı bana ver. Çabuk dedim sana çabuk.
Eşek seni. Aa, aa, aa. Ali kalsa yardım etsene şerefsiz dersin. Hoca bize basar başkadır. Aa, evet arkadaşlar. Arda Hoca da gittiğine göre.
Ne oldu oğlum? Şey nerede? Keko nerede?
Evet arkadaşlar iki artı iki üç tamam mı?
Oğlum.
Bundan sonra böyle. Böyle.
Oğlum sen niye öğretmen oldun? Baldi nerede?
Bey, beyefendi siz niye geldiniz sınıfa?
Keko nerede?
Kimsiniz siz? Siz kimsiniz beyefendi?
Oğlum babanım ya ben senin.
Ben gelin de, ben gelin derim beyefendi size.
Oğlum bir sus. Keko nerede? Baldi nerede? Çabuk söyle.
Baba ya saçma sapan bir olaylar oldu sen yokken burada ya.
Ne oldu oğlum? Birbirine mi daldılar? Ne oldu?
E, aynen öyle oldu. Şu, bu da şu bok vardı. Dedi racona ters dedi Keko. Karının kızın önünde hemen dedi. Bıçaktan soğudu partocu. Haydi hocalar bıçaklandığı için.